Merhaba arkadaşlarım. Evet, görüntüyü görüyorsunuz. Güzel bir görüntü değil mi? Diyeceksiniz ki bu görüntü ne görüntüsü? Tabii ki kar yağıyor. Kar, kar. İşte buyurun. Ben de bu havada dedim ki memleket özlemimi gidermek için işte bir görüyorsunuz güzel hava. Kar yağsın. Kar, bol, kar bolluk bereketliktir inşallah. Şimdi hatunumu da aldım. Değil mi hatun? Nereye gidiyoruz?
Pazara.
Pazara gidiyoruz. Tabii komşu Sinan hocam da gördü. Sizin dedi kafamı kırık dedi, bu havada <laughs> gidilir mi dedi. Ne yapalım, biz gideceğiz yine de.
Sanma gönlüm
Şunu kapatalım ki hemen telif yer, YouTube yayınlamaz. Hatuncuğum birazcık sen çeksene. Tut şöyle. Lambamızı da yakalım. Oh oh, havaya bak be. Otomatik çalışsın. Araba gider değil mi herhalde?
Gider.
Yanında koltuk ısıtma varsa ona bas. Yan tarafında. Bas çalışsın, sıcak olsun ya. Teknolojiden yararlanalım. Pazar dediğimizde iki sokak ötede bizim. Şu an Bursa İnegöl burası. Ben seviyorum ya böyle havaları. Bana aşırı derecede sıcaktansa bu havalar daha hoşuma gidiyor. Evet, kemer arkadaş bağıracak şimdi. Tak beni, tak beni. Heh. Çok dikkatli olmak lazım bu havada çünkü araba kayıyor. Ben durayım da şunlar geçsin. Daha güzel olur. Geç abim geç. Gel arkadaşım gel. Uzun zaman olmuştu değil mi sen? Böyle karlı bir havayı görmeyeli.
Aynen.
Belçika'da bizim ev yapılırken böyle bir yağmıştı değil mi? Böyle yirmi santim falan olmuştu. iki bin altıda mıydı ne?
Biz gelende yağmış mıydı acaba Belçika'da? Yok, bu kadar yağmamıştı.
Geldi önümde durdu ya. Adama bak ya. Öbür adam da zannetti ki önüme mi geçti? Nereye park ediyor? Buraya mı? Yok yok, orası kamyon arkası ya. Kamyon geri meri kaçırır mı?
Taş gibi bir şey var ya arkada.
Gördüm gördüm. İyi mi böyle? Evet. Öyle güzel yağıyor ki. Pıtır pıtır. Şahane ya. Şimdi pazara doğru gidiyoruz. Bakalım fiyatlar nasıl. Hatun şöyle bir çeksene şunu. Şunu tut. Güzel mi? Siyah elbisen beyaz olmuş mu? İyi mi?
İyi.
Hadi gidelim. Tut kolumdan. İnme inme. Burası daha iyi. Evet. Burası İnegöl Alanyurt'un pazarı, salı pazarı. Ben giriş yapıyoruz.
Dur daha alacağım da
Ne tarafı sen?
Ha?
Ne tarafı?
Geçebilir.
Hafta içi mesela pazara çıkmadığın gün olsa olur mu?
Kırmızı ne kadar abi?
Tadı güzelmiş ya.
Çekirdekçi de bunu kırk liradan aşağı alamaz. kırk beş lira bu.
Ben bir yerden aldım da amca kırk beş liraydı. Doğru diyorsun.
Var mı yanında?
Ver ver.
Heh, tamam.
Kendimizi
Hangi köylüsün Kamil? Uzungöl.
Siz nereden?
Burada alay.
Biz Alanyurt'ta burada.
Ama gelmişsiniz bir yerden. Buradan.
<laughs>
Biz Alanyurt'tayız şimdi.
Tabii ki. Biz aslen Ardahan Posofluyuz. Ben alayım öyle.
Hadi hayırlı işlerin olsun amca.
Hayırlı işler.
Allah bereket versin.
Gel şimdi seninkilerini alalım.
Şimdi elma alacağız. Elma önemli.
Tamam.
Tamam.
Sen bak ama. Bir de domatesler salatalık alalım.
Domates salata.
Ver onu bana, sen onu alalım.
Ben ben tutarım ya.
Çekemez. Havuç alalım.
Alayım bak. Al şu bu güzel işte. Kolay gelsin.
İki kilo havuç verir misin bana? Çok istiyor musun?
Alsana ya vallahi ya.
Hangisinden alayım? Şundan alalım.
Şu beyazdan al ya.
He tamam.
Tuzlar yeriz ya.
Bundan da kaç? İki kilo mu?
He sekiz, dört lira sekiz.
İki, iki.
on liralık yap hadi.
Yap.
Tamam olsun.
O da olsun on liralık hadi.
Yiyorlar, istiyorlar çocuklar. Ee...
<laughs> Birisi coştu.
Özgür Battal var bak, video çekiyorlar. Kim olacak ünlü?
Özkan var var var.
Abi nereye? Rusya'ya mı? Nereye abi?
Bir yere gitmiyor. YouTube'a gidiyor. Bir yere gitmiyor.
Aynen.
<laughs> Gençler teşekkürler. Kolay gelsin. Arkadaşın sesi güzelmiş ha. E gel hadi. Bana versin. Bunu bana ver.
Buz düştü, buz düştü, buz düştü. Özgür başla. Özgür hadi.
Şimdi sesi güzel arkadaşın yanına geldik. Kardeşim kolay gelsin.
Allah razı olsun abi.
Ya sen burada harcanıyorsun ya.
Nasıl abi?
Sen burada harcanıyorsun diyor. <laughs> Bir iki kilo mandalina.
Sana komşan ya. Yürü yürü hatta akşam haber gel.
Kardeşim kolay gelsin.
Etiketi çek, etiketi. Bak. Turgut Alp'li ya. Türbesini.
Değil mi? Turgut Alpli Özkan.
Aynen. Abi. Ver coşkuyu abi.
Oo. Kardeşim kolay gelsin. Hadi. Mükemmel ya esnaf. Sağ olsunlar.
üç kilo on lira.
Başka ne lazımdı?
Domatesin nasıl abi?
Delikanlı kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Bana bundan iki kilo versene.
İki mi abla?
İki. Salatalığı da bu. Bu salatalık on üç mü?
Abo. on üçe gelmiş ya.
Bunlar daha iyi günlerimiz.
Öyle mi diyorsun?
Bugün halde on beş lira.
Bir de e, iki kilo da salatalık.
Kilosu ne kadar? yirmi beş. İki mi anne?
Biberin kilosu yirmi beş.
Çok güzel günler önümüzde.
İnşallah.
Başka bir isteğiniz? kırk altı kırk beş lira yeterli anneciğim. Bakacağım bir saniye, müşteriyle ilgileniyorum. Allah bereket versin.
Sağ ol kardeşim, kolay gelsin yavrum. Yok ya, alırım tamam. Sen, sadece elma kaldı.
Elmayı da sen alacaksın.
Gel bakayım elma bulalım. Nereden bulacağız elmayı?
Elmaları şu taraf en sona gidelim.
Hadi gidelim bakalım. dört kilosu yirmi lira patates. Se, limon lazım mıydı?
Limon var.
Var mı? Tamam.
En sona gidelim orası şey.
Ne tarafa? Links. Heh. Şu kırmızı elmalar nasıl acaba sen? Şu sen seçsene ya. İyi oluyor sen seç. Şu Amasya'dan alalım mı?
Amasya elması güzel.
Tamam, Amasya'dan alalım.
Buraya bakalım mı? Ha, o mu bakıyor?
Kolay gelsin kardeşim. Ya bize böyle hani bol sulu elma hangisi? Sert ve sulu.
Bol sulu elma şu var abi.
Şu Amasya.
Amasya, Amasya elması.
Amasya elması da bol sulu.
iki kilo bundan olsun. Amasya elması. iki kilo.
Teyze niye? Şundan değil.
Ne ne dezini? Hangisinde? Ondan da alalım ya.
Sen söyle. Eke şey yap.
Sen bir kilo da ondan koy delikanlı. Şu bahçe elması mı şuradaki? Şuradaki. Nasıl, iyi mi o da?
Tadına bakabilirsin, çok lezzetli o da.
Vallahi.
Bahçe elmasından al, ondan alma o zaman. Hadi.
O, ondan almayayım mı? Ondan mı alayım?
Alma, bahçe elması al.
Ya o elma çok doğala benziyor da.
Vallahi abi hepsi kendi tarlam, bunu açıkça söyleyeyim.
Öyle mi?
Ben üreticisiyim.
Hangi köylüsün?
Suluköy, Süle.
Süleköy'de. O zaman bundan iki kilo koysana sen. He. Tamam. iki kilo, iki.
Ne? Kestane mi? Nerede? Fırında mı yapacağım? Al bir kilo ya. Tevfik mi? Tamam. Sen şunu bir dakika tut. Ben öderken beni çek, tamam mı? Dışarıda güzel kar yağıyor. Ne kadar yağdı? Hepsi beraber mi? Dur. Ben kardeşim. Kolay gelsin. Evet, alışverişimizi tamamladık. Artık arabaya koyalım. Alışverişimizi tamamladık. Kapıyı örteyim. Şimdi eve dönüyoruz. Demin kar yağışı vardı. on beş dakika içinde kar yağışı kaybolmuş gitmiş. Nereyi çekiyorsun ya? yüz biri mi çekiyor?
Seni, seni çekiyorum.
Ha, ne bileyim dedim, yoksa üç harflilerden birini mi çekiyor? Mağazalar öyle diyorlar ya.
Ha, üç harfli mi diyorlar onlara?
E, tabii üç harfli diyorlar. Daha çok yüz bir falan var ya, bir de bin. İnsanları soyanlar yok mu onlar?
<laughs> Allah.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Evet, şimdi de bilgisayara oturup videoyu tamamlamak lazım. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.